Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda AYT'de 70 netin üstüne hızlı bir şekilde nasıl çıkabileceğinizi anlatacağım. Buraya da sınav sonucumu koyuyorum arkadaşlar. Ben sınavda 70 net yapmıştım ve aynı zamanda sonrasında birlikte çalıştığım öğrencilerimin birçoğunu da 70 netin üstüne hızlı bir şekilde çıkarmayı başardım arkadaşlar. Zaten bu videoda aynı zamanda onların programlarından da örnekler vereceğim arkadaşlar. Daha önce derece yapmış öğrencilerimin programlarından örnekler vererek size hızlı bir şekilde AYT'de 70 netin üstüne nasıl çıkabileceğinizi, AYT'yi nasıl bitirebileceğinizi anlatacağım. Aynı zamanda bu videoda program çekilişimiz de olacak arkadaşlar. Az sonra detaylarını aktaracağım. Öncelikle arkadaşlar ilk aşama konuları bitirmek. Konuları bitirmediyseniz şu ana kadar arkadaşlar ya da AYT'ye hiç başlamadıysanız birazcık problem ama sorun değil arkadaşlar. Yapabileceğimizin en iyisini yapmak için uğraşmamız gerekiyor. Bunu yaparken de şu anda etrafta dolanan çok fazla saçma çalışma taktikleri var arkadaşlar.
Lütfen bunların galeyanına gelmeyin.
Eğer vaktinizin olduğunu düşünüyorsanız bir soru bankası bitirip ondan sonra branş denemelerine geçmek sizin için en doğru tercih olacaktır arkadaşlar. Eğer şöyle düşünürseniz
Ya işte benim logaritmam eksikmiş. Ben gideyim bir tane soru bankası daha bitireyim. Benim bazı konularım eksik. Ben bir soru bankası daha bitireyim. Tekrardan aynı düzeyde bir soru bankasını bitireyim. Netlerim yükselir.
gibi düşünüyorsanız arkadaşlar maalesef bu doğru değil. Genelde ikinci bir soru bankasını çözdüğünüzde bu soru bankasının önceki çözdüğünüz soru bankasından daha zor bir soru bankası olmadığı sürece bunu tercih etmeniz mantıksız arkadaşlar. Eğer logaritmanız eksikse ne yapacaksınız arkadaşlar? Yani herhangi bir konunuz eksikse AYT'de ne yapacaksınız arkadaşlar? Bunun hakkında işte fasiküller çözebilirsiniz veya direkt o konuyu sadece soru bankasından eleme yaparak sadece o konuyu çözebilirsiniz arkadaşlar. Eğer lise 3 ve lise 4'teki durumunuzun iyi olduğunu düşünüyorsanız, yani konuları zaten bildiğinizi ve çok fazla çalışmanız gerekmediğini düşünüyorsanız arkadaşlar, o zaman bir soru bankası bile bitirmenize gerek kalmadan AYT matematikte 30 netin üstüne kendinizi atabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapmak için işte eksik konularınızı belirlemeniz gerekiyor. Zaten bu eksikleri tespit ederken de bize yardımcı olan programımız Portal arkadaşlar. Eğer bizden program alırsanız veya koçluk öğrencimiz olursanız arkadaşlar bu portalı kullanabiliyorsunuz. Zaten bu videoda çekilişimiz de olacak. Çekilişte de portalı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Portalınız yoksa da eksiklerinizi bir şekilde analiz etmeniz çok önemli arkadaşlar. Denemelerde yaptığınız soruların yanlışların hangi konulardan olduğunu ve bunların hangi konularda daha fazla yoğunlaştığını bulursanız o zaman çalışma sürenizi çok kısa bir şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer soru bankası çözerken mesela bütün soru bankasını baştan sona girip çıkıyorsanız, ilk soru bankanız değilse bir de ikinci veya üçüncü soru bankasınızsa hala da netleriniz artmıyorsa arkadaşlar yaptığınız hata tam olarak bu. O yüzden dikkat edelim. Lütfen çözdüğüm soru bankalarının tamamını,
İyi bir şekilde, yoğun bir şekilde, derin bir çalışmayla çözmeye çalışalım ki orada artık eksik soru kalmasın.
orada hiçbir soru kalmadığında zaten dersin büyük bir çoğunluğunu halletmiş olacaksınız arkadaşlar. Genelde AYT matematikte çok bu hataya düşülüyor ve fen derslerinde de bu hataya düşülüyor arkadaşlar. Çok fazla soru bankası çözmeye çalışıyorsunuz ama çözüyorsunuz çözüyorsunuz netleriniz artmıyor. Bir şekilde hallolmadığını düşünüyorsunuz. Ama aslında yaptığınız hata yanlış bir şekilde soru bankası tercihi.
Bizim yükleme metodumuzu uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Yükleme de şöyle oluyor. Yani küçük bir dersten veya büyük bir konudan yoğun bir şekilde bir anda yüklendiğimiz ve soru çözdüğümüz, bolca soru gördüğümüz, eksiklerimizi, yanlışlarımızı analiz ettiğimiz, sonrasında da güzel bir net artışıyla karşılaştığımız çalışmalara yükleme ismi veriyoruz arkadaşlar. Yüklemeyi daha çok branş denemeleri üzerinden yapmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir dersiniz eksiktir ya da bir konunuz, mesela trigonometriniz eksik diyelim. Trigonometri mesela bir fasikül çözebilirsiniz. Fasikülün içerisinde bolca soru vardır. Mesela apotem fasiküllerinin son kısımlarında işte maraton testleri var. Bunlar da çok öğretici testler. Oradaki mesela tüm soruları bitirdiğinizde zaten bayağı bir sizin yoğun çalışmış olmanız gerekiyor. Ama bunları çalışırken arkadaşlar sürece çok yaymamaya çalışın. Mesela işte her gün problem, her gün paragraf çözmek örneğinden de yola çıkarak arkadaşlar. İşte o trigonometriyi mesela bir haftaya, iki haftaya yaydığınızda çok uzun bir vakit almış oluyor. Konuyu zaten biliyorsanız, önceden de bir geçmişiniz varsa, sadece net arttırma odaklı çalışıyorsanız arkadaşlar bu kadar fazla yaymak yerine 1-2 gün, 3 gün vakit ayırıp çoğunlukla buna odaklanmak. Bunu artık bitirince her şeyin artık tamamlandığını düşünerek çalışmak arkadaşlar sizin için daha iyi olacaktır ve sizi derin çalışmaya teşvik edecektir. AYT'de genelde bu şekilde yapılan çalışmalar çok daha faydalı oluyor. Örneğin burada bir tane öğrenci programını örnek verebilirim arkadaşlar. Biz dersleri bitirmişiz. Ondan sonrasında bazı konulardan eksiğimiz çıkmış. AYT'de eksik konu çalışması olarak programına eklemişiz. Öğrencim de bunları tamamladıkça zaten netlerinin arttığını görüyoruz. Peki eksik konu çalışmalarını nasıl daha verimli şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar? Şimdi en çok yanlış yapılan noktalardan biri de bu. Mesela bir dersiniz eksiktir. Mesela biyolojide bir şeylere takıldınız arkadaşlar. Gidiyorsunuz video izliyorsunuz. Videoyu açıyorsunuz, işte soru çözüm videoları izlemeye çalışıyorsunuz. Bu şekilde yapılan çalışmalar genelde çok fazla sizin daha çok kendiniz yaptığınız çalışmalar daha iyi oluyor arkadaşlar.
Verimli olmuyor.
Biyolojide mesela bir konuyu gerçekten o konuyu spesifik olarak anlamadığınızı tespit ettiyseniz arkadaşlar, onu tespit ettikten sonra siz gerçekten iyi bir şekilde o konu üstünde birkaç saat vakit harcayarak, çok fazla video izleyerek değil, video da izlemeniz lazım ama çok fazla video izleyerek değil, daha çok sorular üstünden, soruları deneyerek, daha çok yanlış yaparak bunu öğrenirseniz arkadaşlar sizin için çok daha kalıcı bir öğrenme yöntemi oluyor. Ders çalışmak için arkadaşlar not almak çok fazla vakit kaybına yol açıyor. Not almak yerine başkalarının aldığı notları kullanarak bunlar üstünden daha fazla soru çözmeye odaklanırsanız daha kısa sürede daha yüksek netlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize plan oluşturmak için örnek vermek gerekirse de burada bizim kendi hazırladığımız programların çalışma düzenini görüyorsunuz. Burada işte her dersi kaç günde bitirdiğiniz burada yazıyor. Bu çalışma sisteminde çok fazla derin çalışma ve yoğun çalışma var arkadaşlar. Eğer siz de bu şekilde gün sayılarını çok fazla böyle aşırı derecede yaymadan yoğun bir şekilde çalışırsanız sizin için çok daha iyi olur. Bunu da örnek vermek istedim ki siz de eğer kendi programlarını hazırlamak isterseniz.
Buradan birazcık fikir alın.
Burada da AYT 70 netin üstüne hızlı bir şekilde çıkan arkadaşımın bir tane programını görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi konuları bitirme şeklimiz çok basit. Yani Konuları sırasıyla çalışıyoruz. Matematik, fizik, kimya, biyoloji bu şekilde yayılmış bir şekilde. Aynı şekilde eşit ağırlık arkadaşlar için de bu söylediklerim geçerli arkadaşlar. Burada yapacağınız çalışmalarda daha çok derin çalışmaya önem verin. Bir dersi bitirdikten sonra diğerine geçmeye çalışın. Çok fazla böyle her dersi aynı anda yapacağım diye karıştırmak yerine programı biraz daha sakin, daha fazla odaklanabileceğiniz, derin çalışabileceğiniz program hazırlarsanız sizin için Eğer program hazırlama konusunda sıkıntı çekiyorsanız aşağıya bırakacağım linkten mağazamızdaki programlarımıza erişebilirsiniz arkadaşlar.
Çok daha iyi olur arkadaşlar.
Hatta bu videoda da şu anda 5 kişiye TYT, 5 kişiye AYT programlarından istediklerinden bir tanesini hediye edeceğiz arkadaşlar. Çekilişe katılma koşullarımız çok basit arkadaşlar. Google'a öncelikle YKS koçluk yazıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıya doğru kaydırıp miletakademi.net sitesine giriyorsunuz. Bu girdiğiniz sayfada en aşağı doğru kaydırdığınızda orada koçluk çekiliş formu olacak arkadaşlar. Koçluk çekiliş formunuza isminizi, soy isminizi, bu çekilişi bir arkadaşınızdan duyduysanız o arkadaşınızın isminizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bir kişi sizin isminizi yazarsa, yani siz arkadaşlarınıza haber verirseniz arkadaşlar, sizin kazanma olasılığınız da o kadar fazla artıyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlarınızı da çekilişten haberdar etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu konu hakkında bize sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.